Ne lan dabbe mi?
Start verildi Kelebekler Vadisi koşusu baş. Bir numaralı Galaktika'nın liderliğinde.
Var.
Abla kaç basıyor?
Basmıyor.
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 Anladım. Benimki de gitmiyor zaten.
Çok güzel abi. Abi. Abla iste var. Instagram var mı?
Sizin ben alo Türkçe konuşmak istiyorum.
Var var.
İsim ne abla?
Pembe kasklı.
Aa görmüşümdür illa.
Neymiş?
Pembe kasklı.
He.
İlla görmüşüm. Abla ünlü müsün?
Pembe?
Ünlü müsün?
Yo. Ünlü değil maalesef.
Abla, abla Korelilere benziyor.
Ama ed- edersen olurum. Atacağım bunu.
Bay bay abla.
<laughs>
Kazası belasız abla. Görüşürüz. Dikkat ol. Ay dikkatli ol bakayım. Dikkat ol bakayım.